Seni çok sevdiğim ve sensiz yaşayamayacağım bir gerçek, evet. Fakat diğer bir gerçekse ailemi terk edemeyeceğim. Bu yüzden artık ayrılmamız gerektiğini düşünüyorum.
Alo? Alo? Kimsiniz?
Selam. Shehernaz.
Kimsiniz?
Shehernaz. Ben Şeri. Alo. Alo. Shehernaz. Alo.
Efendim siz hep bu lokantaya geliyorsunuz. Acaba sebebi nedir?
Sence neden?
Bence insan beyni kamera gibi bazı şeyleri ve yerleri belirli insanlarla bağlamayı çok sever. Özellikle bazı mekanlar. Bize bazı insanlar yanımızdaymış gibi hissettirir. Haksız mıyım efendim? Bence doğrusu da bu.
Onu tanıyor musunuz efendim?
Evet. Çok eski bir ilişkimiz var.
Gerçekten mi?
Buna dalgalı ilişki deniliyor Bakşi.
Dalgalı ilişki mi? O nedir efendim?
Anlamadın değil mi? Sana açıklamaya çalışayım bak. Mesela bir yere egzersiz yapmaya gittiğinde koşu parkurundaymışsın gibi düşün. Sana tanıdık gelen birçok insan görürsün. Onlara kibarca el sallarsın. Aynı bu şekilde. Bu da sonuçta bir dalgalı ilişkidir.
Efendim, bazen beni şaşırtıyorsunuz.
Ne yapıyorsun Sara?
Görmüyor musun? Toparlanıyorum.
Ama neden?
Şeri, tüm düğün işleri bitti. Burada daha fazla kalamam.
Sara, sen benim karımsın.
Benim senin karın olduğumu herkes bilmiyor mu?
Demek istediğim burası kayınvalidenin evi.
Senin kayınvalidenin evi de Amerika'da.
Bak, büyüklerim burada.
Benim büyüklerim de Amerika'da.
Sara, ailemin bana burada ihtiyacı var, anlamıyor musun?
Öyle mi? Ailenin mi sana ihtiyacı var? Yoksa <laughs> bunun mu sana ihtiyacı var?
Bunu da nereden çıkardın? Benden şüpheleniyor musun? Kes şu saçmalığı.
Ben mi saçmalıyorum? Şu saçmalığı herkese anlatayım bakalım.
Sara! Sara, beni dinle. Sara, sana odaya geri dön diyorum.
Kapa çeneni.
Sara! Sara!
Canım neler oluyor burada söylesenize.
Bir şey yok anne, o delirdi. Sara, sana sakince odaya dön diyorum ve anne babamın önünde olay çıkartma, tamam mı? Bak lütfen.
Sana olay nasıl çıkartılır göstereceğim.
Biri bana burada ne olduğunu anlatacak mı artık?
Ben anlatacağım. Dinleyin oğlunuzun hareketleri. Bunları dolabında buldum.
Baba, bunlar hakkında hiçbir bilgim yok. Bu dergileri dolabıma kimin koyduğunu bile bilmiyorum.
Ne? Aman Allah'ım, şu yalancıya bak. Siz ne düşünüyorsunuz, aptal olduğumu mu? Oğlunuzun Shehernaz'la bir ilişkisi olduğunu bilmediğimi mi sanıyorsunuz? Neden numara yapıyorsunuz? Tamam, boş verin. Bana şunu söyleyin. O kızın Hina'nın düğününde ne işi vardı?
Onu düğüne Hina çağırdı. Şeri çağırmadı ki.
Ah, size inanıyorum. Onu Hina aradı, Şeri değil. Peki, o zaman söyleyin bana, sorunlu oğlunuz neden sürekli o kızın peşindeydi? Söyler misiniz? Hadi, hadi dinliyorum.
Ne diyorsun sen Sara?
<laughs>
Durduk yere onu suçlamanın hiçbir anlamı yok. Oğlum Şeri'nin o Shehernaz denen kızla hiçbir ilişkisi yok. Dürüst olmak gerekirse o kız karaktersizin tekiydi.
<laughs> Sizin bir suçunuz yok. Çünkü bir anneye göre çocukları asla yanlış yapmaz. Ama gerçeği biliyor musunuz? Oğlunuz onun videolarını sızdırdı. Ve bu yüzden kız üniversiteden uzaklaştırıldı. Karaktersiz olan o kız değil, sizin oğlunuz, duydunuz mu?
Kapat çeneni. Yeter, ne kadar konuştun.
<laughs> Daha yeni başladım. Pekala, oğlunuzu Amerika'da uluslararası bir şirkette çalışıyor mu sanıyorsunuz siz, ha?
Sara, sana çeneni kapat diyorum.
Şşş. Sessiz ol. Üniversiteden terk bir çocuk Amerika'da nasıl iş bulsun? Oğlunuz babamın parasıyla yaşıyor. Oğlunuzun her şeyi, hatta giydiği kıyafetlerin parasını bile babam veriyor. Anladınız mı beni? Duydunuz mu şimdi? Ha?
Sara!
Şeri!